Evet, yeni bir bölümle yine beraberiz. Karikatürlerdeki ve fantastik filmlerdeki melek algısından sıyrılıp meleklere iman etmenin hayatımızdaki yedi faydasını konuşacağız. Ama en başta şunu belirtmeliyim ki meleklere iman bahsi diğer iman bahislerinden ayrı değil. Çünkü hepsi birbirini tamamlar nitelikte. Ee, ilerleyen bölümlerde zaten biz bu meleklerin akli ispatını ve işte bilimsel, felsefi yönden nasıl değerlendiriyorlar bunları da konuşacağız. Ama bugünkü sayacağımız bu yedi maddede ilk önce ihtiyacı hissetme meselesini ele alacağız. Ya çünkü ihtiyaç hissedilirse iştiyak artacak ya. O yüzden de bugün bu konuşacağımız yedi meselede, hayatımızdaki yedi faydasında ben bunların neresindeyim? Veya neden böyle bir ihtiyaç hissetmiyorum? Neden faydasını göremiyorum? Veya nerelerde bir eksikliğim var? Bunları nasıl tamamlarım derdine düşersek, bunun önceliğini verirsek o zaman güzel bir adım atmış olacağız. Diğer bölümleri iştiyakla dinleyeceğiz. Evet, birinci fayda olarak ruhumu teslim alacak Azrail'e bir dostluk hissetmeme vesile oluyor. Tabii bu yaşayışa göre değişecek bir durum. Çünkü e, burada Azrail'in bizzat gelmesi veya işte avanelerinin bulunması ve öyle gelmesi kişinin imanına göre e, değişiyor, ona göre geliyorlar. Şimdi ilim talebesine ayrı, şehitlere ayrı, faiz yiyene ayrı, zina yapanlara ayrı melekler geliyor. İnşallah şehit oluruz da bunu bilmeyiz. Mesela birkaç tane sure söyleyeceğim. Bunlardan Nahl suresi otuz ikide ki melekler güzellikle canlarını aldıklarında selam size derler. Yaptıklarınıza karşılık olmak üzere cennete girin. Ama Enfal suresi ellide melekleri onların yüzlerine ve arkalarına vurarak yakıcı azabı tadın diye o inkar edenlerin canlarını alırken görmelisin diye ayet de var. Ve Muhammed suresi yirmi yedide öyleyse melekler yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını aldıkları zaman nasıl olacak diye ayet-i kerimede var. Yani ayetlerden anlaşıldığı üzere yaşayışa göre bir melekten muamele görme söz konusu. Şimdi Azrail olan muhabbeti bir konuşalım. Ama bu arada elinde orak, üstünde böyle siyah kapşonlu böyle pelerin tarzında bir şey olarak düşünmeyin ya. O filmdeki hadiseler biz böyle olmadığını elbette biliyoruz. Şimdi bir insan kıymet verdiği insanların, evladının, annesinin, babasının, dostlarının zarar görmesini istemez. Emin ellerde olmasını ve güvende olmasını temenni eder. Şimdi ben bir baba olarak misal vereyim. Siz de kendi hayatınızda yakınlarınıza, dostunuza göre uyarlayabilirsiniz. Mesela Halil Talha, Allah muhafaza ameliyat olması gerekse güvenilir bir doktora teslim etmek isterim. Ya işin ehli olan, referansları sağlam bir doktoru ararım ve gözüm arkada kalsın istemem. Şimdi insan kendisi için de böyle davranır. Çünkü bedenimizi gelecek zararlardan muhafaza etmek ve gelecek olan o belalardan sakınmak için hayatımız boyunca hep tedbirler alıyoruz. Tedbirlerle geçiyor. Ama bu çoğu zaman beden ve cesede hizmetten öteye gitmiyor. O beden ve cesede mana yükleyen, onu ayakta tutan bir ruhumuz var bizim. Nasıl ki bir ev ve içinde yaşayan biri olarak evimize zarar gelsin istemeyiz. Ben istemem. Çünkü eve gelen zarar bana da dokunacak. İşte bedenimiz de ruhumuzun bir evi. Nasıl ki evi muhafaza etme gayreti içinde oluyoruz ve gayret ettiğimiz kadarıyla da evin içindeki ev sahibini düşünmemiz gerekiyor. Yani bunu yapabiliyor muyuz? Çünkü bir gün bu ev yıkılacak ve sen içinden çıkacaksın, seni çıkaracaklar. Dünyadaki misafirliğin son bulacak. Peki kim teslim alacak? Kim bakacak? İşte bundan dolayı insanın en kıymetli ve üstünde titrediği malı onun ruhudur. Onun zarar görmesini, başıboş kalmasını istemez. Onu muhafaza etmek için emin ellere teslim etmek ister. İşte bu düşünce ve bu telakki elhamdülillah ruhumu kabz edecek görevli melek Hazreti Azrail'e bir dostluk beslememe ve onunla bir dostluk kurmama ve ona muhabbet beslememe vesile oluyor. Neden? İman dairesinde yaşama gayretim artıyor benim. Ama bedenden öteye gidemeyen ve ruhu bedenden önce ölmüş biri bunu nasıl idrak edecek? Bu da ayrı üzülesi bir durum. Çünkü o dostluk besleyemez. Kendine hep bir düşman belleyerek hayatını devam ettirecek. Evet, bir başka fayda kısmı, insan güzel bir manzara gördüğünde hemen onu fotoğraflamak ister, video çeker, selfie çekilir ve günlük tutar. Her insan kıymetli sözünü ve fiilini bakileştirmek için iştiyakla ona bir kitabet ve şiir, hatta sinema ile hıfz etmeye, onu muhafaza etmeye çalışır. Ve bir icadını, bir buluşunu hemen patentler, kendisine ait olduğunu belgelemek ister. Emeklerinin zayi olmasını istemez. Elbette onun bir karşılığını ister. E şimdi gelip geçtiğimiz şu dünyadaki fiillerimizi bakileştirmek istemez miyiz? Ben çok istiyorum. Bir de bu hayırlı fiillerin cennette baki, ebedi meyveleri bulunsa, elhamdülillah biz iman etmişiz, böyle biliyoruz. İnsan daha ziyade merak eder. İşte omuzlarımın başında bulunan kiramen katibinin olması, yaptığım fiillerimi, amellerimi daima mükafat kazanacağım bir cennet hayatına oraya bir iştiyak uyandırarak kaydetmesi bende derin bir sevinç hissettiriyor. Ona vesile oluyor. Ama tabii bir de şöyle bir güzel yanı var. Aynı zamanda kötü fiillerin yazılacağını bilmek de beni kötü fiillerden uzak durmaya itiyor. Buna vesile oluyor. Her daim bir tövbe istiğfar arasında gidip geliyor. Bir başka faydası, insan yalnızlık çekmez. Şimdi bunu Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu mevzuyu ele alırken o zamanın zalim yönetimi beni insanlardan uzaklaştırıp görüşmelerime ve muhabbetlerime engel oluyorlardı diye ifade ediyor. Kitaplarımdan, dostlarımdan ve teselli bulduğum, bana teselli veren işlerimden beni ayrı bırakıp gurbet vahşetine attılar. Orada çok sıkılıyordum ve boş dünya başıma yıkılırken birden meleklere imanın nuru karanlık dünyamı aydınlattı. Kainatımı ve dünyamı şenlendirdi. Her yer meleklerle ve ruhanilerle doldu ve alemimi sevinçle güldürdü diye bir tabiri var. Kendisinin böyle teselli bulduğunu söylüyor.
Tabii biz bunu nasıl anlayacağız? Biz bunu hayatımızda yansımasını nasıl göreceğiz? Ormandayız. Misal olarak buradan verecek olursak. Şimdi her yerde ağaçlar var, çiçekler var. Ortam şenlik. Şimdi hadis-i şerifte buyuruyor ki bazı melaikeler bulunur, melekler bulunur. kırk başı veya kırk bin başı vardır. Her başta kırk bin ağzı vardır. Her bir ağızda kırk bin dil ile kırk bin tesbihat yaparlar diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Zümer suresi yetmiş beşte de bu minvalde bir ayet-i kerime var. Melekleri de arşın etrafını çevirmişler olarak Rabbini hamd ile tesbih ettiklerini görürsün. Birbiriyle bağdaşan ayet ve hadis. Şimdi bir ağaç düşünün. kırk ayrı dalı var veya işte kırk bin tane olsun bu, fark etmez, ona göre oranlarsın. Ve kırk bin ayrı ayrı küçük böyle dalların içinde küçük çiçekler, küçük yapraklar, o çiçeklerin içindeki püsküllere kadar hepsinde müekkel bir melek var. Şimdi burada kırk bin tane ayrı başı varsa ve kırk bin tane ayrı ağzı varsa, kırk bin tane de ayrı dil varsa, yani böyle düşündüğün zaman o çarpımı yaptığında trilyonlarca tesbihat ortaya çıkıyor. Bir, bir ağaçtan, sadece bir ağaçtan bakıyorsun bu kadar tesbih ediliyor. Mesela burada devasa büyük ağaçlar var. Tepene baktığın zaman görebiliyorsun. Şimdi böyle bir zikir halkasında bulunmak, yani kainatı bir orkestra gibi düşün ve sen onun şefi olmuşsun ve burada bin tane ağaç olsa artık trilyonlar, katrilyonlar tesbih ediliyor ve bu kadar melekler var ve sen bunların ortasındasın. Sen bunlarla berabersin. Elbette bu düşünce içinde olan birisi yalnızlık çekmez. Çünkü bilir ki benimle beraber burada tesbihat yapan, hamd eden, Rabbini ananlar var. Şimdi bu cihetten bakmak hakikaten insana kazandırıyor. Ama işte bu mevzu sadece bu rakamlarla değil. Yani ibadet eden adam kainatın ibadetini görür, tefekkür eder. Şimdi tefekkür edenler bunu bulabilir. Yoksa ibadet etmeyen, kainatın ibadetini göremediği gibi belki de inkar eder kısmına geleceğinden dolayı bu adamın her daim bir yalnızlığı olacak. Ama diğer türlü bu tefekkür penceresinden bakarsa, mesela şu an elhamdülillah bakıyorum, ben burada yalnız değilim. Burada her yerde ruhaniler, melekler, her bir yaprakta müekkel melekler, vazifeli olan melekler benimle beraber tesbih ediyorlar. Bu cihette baktığı zaman insan yalnızlık hissini çekmez. Ki zaten Rabbin seninle yetmiyor mu? Sayı çoklu istiyorsan diye meleklere de katabilirsin. Burası da çok manidar. Yani kendi hayatımda çokça tefekkür etmeye çalıştığım ve uygulamaya çalıştığım bir yer. Yani insan ihlaslı olmaya itiyor. Misal insanlar anlattığınız hakikatleri dinlemeyebilirler, izlemeyebilirler, onaylamayabilirler ve insanın şevki kırılır, morali bozulur. E, sayı bazlı işlerde bu his olur.
Ama Allah'ın rızası sayılara bağlı değil. Çünkü bazı peygamberler vazife boyunca birkaç insanı imana dahi vesile olamamışlar. Kendi hanımlarına, kendi çocuklarına bile vesile olamamışlar. Ama onlar vazifesini tam anlamıyla yapmışlar. Çünkü ana meseleleri Allah'ın rızasını kazanmak. Yani ihlasla o vazifesini yapmak. Ki Üstad da bu konuda çok güzel söylüyor. Yaptığın amellerde, fiillerde Allah'ın rızası olmalı. Bu neviden düşününce bütün dünya küsse, o razı olsa ehemmiyeti yok. O kabul etse, bütün halk seni dinlemese, reddetse tesiri yok. Şimdi insan bu cihetten baktığında meleklerin bu olaya dahilliği nasıl oluyor? O da şöyle. Mesela şu an bir video atıyoruz. beş bin, altı bin izlenebilir. Hatta hiç izlenmeyebilir. İnsan eğer ihlas yolunda bu işi yapıyorsa bilir ki beni Allah izliyor. Bu tek başına yeter. Çünkü ana mesele onun rızasını kazanmaktı. Ama şimdi meleklerin hakikatli ortamlara, Kur'an'ın konuşulduğu, iman bahislerinin konuşulduğu ortamlara meyli vardır. Oraya iradeleri vardır. Güzel kokulara iradeleri vardır. Bir başka videomuzda da zaten meleklerde irade var mıdır diye konuşacağız. Buradan da kapı açıyoruz. Benim ağzımdan çıkan her hakikatli kelimeye müvekkel bir melek yaratılıyor. Ben burada konuştuğum dakikalar boyunca her yerde ruhaniler ve melekler o Allah kelamını orada benimle beraber zikretmeye, tesbih etmeye ve onunla hamd etmeye, çünkü onların gıdası budur, benimle beraber bu ortamda bulunuyorlar. Sayı çokluğu mu istiyorsun? Binlerce, belki trilyonlarca melek senin sohbetini dinliyor. Senin anlatmanı dinliyor. Bırak beş on tane insan dinlemesin. Bu çok önemli değil. İşte bu neviden düşününce insan milyonlara falan takılmıyor. Çünkü bunun daha çok kazandıran tarafı var ve etrafta koca bir tribünde seni izleyen ve tebessüm eden melekler var. Yetmez mi? Bir başkası, bunu başka bir bölümde alacağız. Burada açmıyorum. Fen ve felsefeden gelen saldırılardan, yani imansızlıktan kurtarıp beni tevhide itip ayaklarımı sabit kılmama vesile oluyor. Onu da ayrı bir bölümde alacağız. Buraya almayacağız. O ayrı bir mevzu. Bir başka faydası, mesela bir yere gittiğinizde, bir mekana girdiğinizde burası gizli kamera izleniyor yazısını görseniz, emin olun eliniz burnunuza gitmez. Yani e, rahat tavırlarla takındığınız ortamda o yazıyı gördüğünüzde hemen kendinize bir çeki düzen verirsiniz. Hal ve tavırlarınıza dikkat edersiniz. E şimdi her yerde sayısı belli olmayacak şekilde gizli kameralar var. Senin her halini görüyorlar. Şimdi bunu bunu düşünmek bile insanı edebe itiyor. Ama biz e, nisyandan geldiğimiz için, unutkan olduğumuz için Allah'ın bizi gördüğünü dahi unutuyoruz. Ki meleklerin bizi gördüğünü unutmayacağız mı? Unutuyoruz. Ama insan günahların içindeyken şu telakkiyle, şu yaşayışla, yani bunu, bu kaideyi bilerek şunu söyleyebilir. Birden günaha girdikten sonra uyanması kolay oluyor. Günaha girebilir, meyledebilir. Ya şu an beni melekler görüyor, beni ruhaniler görüyor, beni Cenab-ı Hak görüyor. Bunlar kaydediliyor. Hissiyatı bile insanı edep yolunda güzel ilerlemeye iter.
Başka fayda kısmını biraz teknik olarak bunu konuşacağız. Bunu her insan kendi hayatında hisseder. Şimdi biz oraya iteceğiz bu konuşmayla. Şimdi kainatı dürsen insan, insanı açsan kainat olur. Kainatta ne varsa insanda vardır, insanda ne varsa kainatta. Birbirlerinde hep böyle bir numuneleri bulunuyor. Tabii bu zıtların çatışması da aynı şekilde, kanunların çatışması da aynı şekilde insanın kendi içinde de var, kainatta da var. Nasıl ki melekler ve şeytanlar her daim bir mücadele içindeler birbiriyle. Bu kainatta böyledir. Dış alemde, insanın iç aleminde de sürekli bu iki çatışma yaşanıyor. Yani vicdan ve şeytan çatışması her daim bizde oluyor. Çünkü şeytanın fısıltı merkezi vardır insanın kalbinde. Lümme-i şeytaniye dediğimiz ve meleklerin böyle huzur ve güzel ahlakı telkin ettikleri, güzel davranışı telkin ettikleri lümme-i melaikeye vardır onların ilham ettikleri. Şimdi bu ikisi kalp içinde sürekli bir çatışma halinde. Kişi bazen böyle kendi içinde düşünür. Acaba böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam? Mesela namaz kılmak istersin. O namaz kılma evresinde bir çatışma yaşıyorsun ya. İşte eğer namaz kılamıyorsan, geciktiriyorsan veya hayır yolundan uzaklaşacak bir fiilde bulunuyorsan, ha işte o vicdan ve şeytan çatışmasında şeytanın galip geldiğini gösteriyor. Nefsinin galip geldiğini gösteriyor. Şimdi bunu bilmek ne işime yarayacak? Madem böyle, bunun farkına vardın. O zaman ben meleğin bana bu konuları ilham etme noktalarını temiz tutmam lazım. Yani hayır yolunda bulunmam lazım. Çünkü affedersiniz tezeyin içinde gül güzel durmaz. Yani o melaike de senin pis yaşantında, o günahların içinde elbette bulunmayacak. Senden uzaklaşırlar. Sen nerede yaşarsan, o güzel ahlakla, iman dairesinde yaşarsan vicdanın o yönde gelişecek. Birinci fıtratının üzerinde bunlar bina edileceği için elbette nefsine ve şeytana galibiyetin daha iyi olacak. Madem durum böyle, ben bu tarafında o zaman melekleri kendimden uzaklaştırmayacak fiillerde bulunmam lazım. Bana bunu kazandırıyor. Çünkü günahlar içinde olursam bunlar benden uzaklaşacaklar ve nefsime yenik düşmem daha muhtemel olacak, daha kolay olacak. Bu yönden de faydasını çok görüyorum. İlham veren o koruyucu melekleri kendimden uzaklaştırmak istemiyorum. Tabii bunun farkında olmak da güzel bir şey. Ama günahlarla yaşamaya alışkın bir insan ondan lezzet alıyorsa elbette o meleklerin olması da onu rahatsız eder. Çünkü o günahlara şahitlik etsinler istemez. Evet, sizler de bu saydığımız maddeler içinde kendi yaşantınızı değerlendirip ona göre bir iştiyak uyanırsa, bir istek uyanırsa, bir araştırmaya giderseniz bu sizin karınız olur. Çünkü biz daha farklı bölümlerde farklı meseleleri ele alacağız. Bugünlük bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın.